Arkadaşlar Muhittin Gamer kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ee, bildirim zilini açarken de e, tümünü çanını açarken arkadaşlar e, tümünü işaretlerseniz sevinirim. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Aşağıdaki açıklamalardan da takip etmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Ve oyunumuzun e, şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi oyunumuzun adı Sushi Partisi. Evet, Sushi Partisi'ne hepiniz hoş geldiniz. Her ne kadar kendilerini sevmesem de <laughs> arkadaşlar tekrardan e, oyalanmadan başlıyoruz. İyi seyirler. Beğenmeyi unutmayın tekrardan. Hemen geliyorum.
Dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Break the chains and our freedom's ours to take.
Arkadaşlar Slither, ta, e, Slither tarzı bir oyun ama güzel bir oyun bana göre. Sizler de oynayabilirsiniz.
Going harder, we are more than numbers, standing in the shade. Going louder, we are all one color, standing in the way. Don't look behind your back. Chase the light when the world is getting darker. I have a dream where love's the only side. So take my hand, join the army of the shadows. Going harder, we are more than numbers, standing in the shade. Going louder, we are all one color, standing in the way. Join the army of the shadow. Join the army of the shadow.
Join the army of the shadows, shadows, shadows. Join the army of the shadows. Join the army of the shadows. Going harder, we are more than numbers. Standing in the shade. Going louder, we are all one color. Standing in the way.
Arkadaşlar altıncıyım şu anda, bilginize. Siz de görüyorsunuzdur. Hedefimiz birincilik. Hiç hız tuşuna basmaya gerek yok. Hiç hız tuşuna basmaya gerek yok. Telaşlandırmayalım kendimizi. Aynen, aynen böyle devam. Sakin sakin, soğukkanlı olmamız lazım arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz. Yalnız güzel bir oyunmuş ha. Hakkını veriyor yani. Oo. Oo, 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 hazine var, hazine var. Biri bildiğim burayı yediklerini kusmuş aga. İstifra etmiş yani. <laughs> Hallenemiyorum adamlara, yok. Olmuyor. Adamlara böyle şey yapamıyoruz. Dolayamıyoruz kendimizi. Olmuyor. Çünkü daha küçüğüz ya. Böyle bir olayımız var. Oo, oo, oo dostum yavaş. Yavaş dostum. Sakin. Sakin ol dostum. Gelebiliyorsan gel. Bak bana halleniyor bak, pembeliğe bak. Oy pembeli pembe. Lan lan lan. Bak ya, beni görüyorlar, bana halleniyorlar. Terbiyesiz herifler. Allah Allah dur. Bu ikisi bana hallenecek. Dur ben zaten dolayacağım onları kendime. Dolayacağım. Ana nasıl gitmiyor lan o? Ha öldü valla. Öldü lan. Biri bana çarptı öldü. Allah rahmet eylesin. <laughs> Şöyle bir ilerleyelim. Arkadaşlar bu arada bağlantınızın iyi olması lazım biraz. Yani bağlantınıza güveniyorsanız e, oyunu oynamaya girin yani. Ona göre onun bir bilgisini vermek isterim sizlere. Evet. Şöyle bir ilerleyelim. Güzel. Güzel. Vallahi arkadaşlar şu an birinciliği göremiyorum. Şu an oraya odaklı da değilim. Oo, biri burada istifra etmiş. Evet. Ver aga, ver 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 ver. Heh, hüplettim. Hüplettim. Şöyle bir ilerleyelim. Şöyle bir ilerleyelim. Özlemişim ya. Arkadaşlar bu arada maske, mesafe, temizlik. Sushi partisi yaptığıma bakmayın. Aslında maske takacaktım yılana ama takamadım. Neyse. Şunu bir alalım. Yok arkadaşlar şaka ya. Maskeye takılıyorum bilmiyorum ki. Ben de ilk kez e, sizlerin karşısında oynuyorum zaten. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Dön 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 dön.
Aga babanız birinci ya. Babanız birinci bence. Ben göremiyorum. Sıralamayı göremiyorum ben şu an. Öyle bir olayım var. İzlerken bakacağım. Editleme yaparken. Tabii fazla bir tarafını kesmeyeceğiz de. Oo, oo, oo. Pod chapter. Pod, pod chapter. Yürü git. Yaşına başına bakmadan alırım seni ha. Allah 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 dur. Ne oluyor? Ya chapter bir yürü git oğlum ya. Pod chapter ne arkadaş? Aha. Bigger, bigger rugger. Anam anam anam. Fix cut. Yürü git. Fix cut. Aga bu ne ya? Kaç kişiyiz lan biz? Yanılmıyorsam şu an en yüksek puan benim herhalde diye tahmin ediyorum ama. Şöyle bir ilerleyelim. Hop. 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 Biraz daha. Şimdi milleti dolayabilir miyiz, ona bir bakmak lazım. Ya chapter yürü git lan. Şşş. Yürü. Şu an beni şu an herkes yemek için Allah. Oo, istifra etmiş birisi buraya. Hadi abi hadi. Allah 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 Allah. Aldım. Aldım, yürüyorum. Al abi al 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 al. Yani papyonunu sevsinler senin. Trim, trim, Trimble, Kimble mı? Her neyse. Neyse adın artık. Şöyle ilerleyelim. Arkadaşlar benim maksadım kimseyi öldürmek değil ama kaşınıyorlar. Onu söyleyeyim, kaşınıyorlar. En sonunda ben kaşıyacağım onları. Allah Allah Allah. Dur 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 dur. Bak bak bak. Boyuna posuna bakmadan bana halleniyor ya Totoş. Allah dur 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 dur. Ay dur. Oğlum ne oluyor lan? Oh shit. Yürü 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 yürü. Anam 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 anam. Tövbe bismillah. Yürü lan yürü yürü yürü.
Allah dur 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 dur. Bir anda aldım. Arkadaşlar mouse'u yönlendirmek biraz zor ya. Bak sola döndürüyorum, bir saatte donuyor bak. Bir saatte dönüyor sola. Tamam. Oo, bir istifra etmiş yine. Aga şş, git yürü. Yürü lan buradan. Bunları alabilirsem evet. Yürü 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 yürü. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Pervabel. Ana biri kusmuş oraya. Ana kusmuş ve gidemiyorum. Dur. Şuraya gidebilir miyim? Şuraya gidebilir miyim? Yemek alacağım sadece. Acım. Heh, şu, şuraya gidebilir miyim? Allah razı olsun. Evet. Güzel. Şöyle in aşağı. Hop. Processor it. Close it, pardon. Şey, Gustarte. Oğlum bir yürüyün gidin lan. Oğlum sizin yaşınız başınız kaç ya? Yürüyün gidin lan. Bakın ben burada dedeyim bak ha, ona göre. Dedeye saygı. Ha, bir geberdi. Bir bana çarptı geberdi. Hadi bakalım. Allahümme dur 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 dur. Aynı anda aynı anda aynı anda. <laughs> Her zaman taktiğim belli. Dört tarafım sarılı olduğu zaman arkadaşlar bakın olay bu. <laughs> Bakın hızlandırabiliyorsun. Ama efor harcıyor. Ah dur. Al bunu. Oo. Supermania. Supermania. Tamam birinciyim. Allah dur.
Kompomat. Bakın buradan ani manevrayla kaçabiliyoruz. Evet. Şöyle bir ilerleyelim. üç bine geldim. üç bine geldim. Şunu alabilir miyim? Aa! Aman. Oo, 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 oo. Aman dostum aman. Aman kahverengiye çarpıyorduk Monati'ye. Pot chapter. <laughs> Nasıl aldım? Oğlum bana bulaşan belasını bulur bak. Bana bulaşan belasını bulur. Bulaşmayın. Hani bulaşmayın yani ya. Bak tek birinize saldırmadım. Saldırma, saldırırım vallahi. Şunu da alayım. Piknik sepeti gibi bir şey ne o lan? Okey. Oğlum yürü git lan. Şşş. Big Big Foot. Big Big. Dur. Big Big Ot. Big Big, Big Ot. Öyle bir şey. Big Big Ot. Foot sandım oğlum. Aga ben birinciyim ya. Aga. Ölüyordum az daha.
<laughs> Oy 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 oy. Aman. Şöyle hızlanalım biraz. Hızlanalım. Oy dur. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel babasının gülü gel. Gel babasının gülü. Ne oldu? He? Ne oldu? Hallendim sana. Oo, çok fena aldı be. Çok fena aldı. Çok fena aldı. Olsun. Birinciydim sonuçta. Tamam, problem yok. Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın dostlar. Tekrardan yeni bir bölümde görüşmek üzere demeden önce abone olup bildirim zilini açmayı ve o çanı da açıp e, tümünü işaretlemeyi unutmayın. Tekrardan e, yeni bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.